Gerçekten de Hazreti Ali Asgar'ı anlamak için ilk önce Kerbela e, ansiklopedisini açıp insanın önüne koyması lazım. altı aylık bir bebek bütün insanlığa bir ders veriyor. Aynı zamanda büyük alimler şöyle söylüyorlar. Ali Asgar, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Allah'a inanmayanlara da bir e, numunesidir ki siz Allah'a inanmayabilirsiniz. İnançsız bir insan olabilirsiniz ama bir bebek dünya literatüründe günahsızdır. Yani dünyada Allah'a inanmayan insanlar bile bir bebeğe su istediğinde, ağladığında okla cevap vermezler. Bu Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın hak oluşunun bütün dinlerde, aslında din dışı kalan bütün insanlarda da onun hakkaniyetinin ispat edilmesi demektir. O yüzden Ali Asgar'ın Kerbela'daki o kundaktaki hali ve o sizin programda söylediğiniz e, orada İmam Hüseyin tutuyor, o kanı biriktiriyor avucunda, gökyüzüne fırlatıyor ve diyor ki Allah'ım bunu bizden kabul et diyor, bu kurbanı.
Evet.
Yani bu İslam dininin kurbanıdır Ali Asgar ve baktığınız zaman e, insanın yüreğini parçalar Ali Asgar. Çünkü e, bugün aslında işte tarih ne kadar tekerrür ediyor değil mi? Bakıyoruz bir çocuk öldüğünde, bir çocuğun başına kötü bir şey geldiğinde e, izlediğimizde tüylerimiz diken diken oluyor. Gözyaşlarımıza e, dur diyemiyoruz. Ama Kerbela'da öyle bir hadise yaşandı ki yani Ali Ekberler, Ali Asgarlar, kolları kesilen Ebu'l-Fazl Abbaslar ve Hazreti Hüseyin Aleyhisselam, e, bunların Allah nezdindeki makamı. Yani bunlar normal insanlar değillerdi.